Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Allah'ım, Allah'ım çıldırıcıyım. Çıldırıcıyım. Neden olmuyor? Nedir eksik olan? Sen. Her şeyin sebebi sensin. Neredesin ha? Neredesin?
Murat.
Bu ses. Allah'ım, hayal mi görüyorum yoksa?
Hayır Murat, yakarışlarına bu denli kayıtsız kalamazdım. Daha fazla dayanamadım ve sana geri döndüm.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Sen ha?
Evet Murat, artık hiç ayrılmayacağız. Birlikte mesut olacağız. Hadi şimdi otur ve bizim şarkımızı çal rica ederim.
O eşsiz yoğun kayısı lezzeti geri döndü. Allah'ım, öyle bahtiyarım ki.
Meyve suyu şişesine geri döndü. Özlediğiniz yoğun kıvamıyla Tamek meyve suyu yeniden meşhur kahverengi şişesinde. Israrla isteyiniz.